Kesin Bilgi kanalından herkese merhaba. Bir eğitim videosuyla da beraberiz. Bu videomuzda Gmail yani Gmail'den herhangi bir istenmeyen maili nasıl engelleriz sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle videomuza geçmeden önce sizlere kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Gmail'imizi açıyoruz ve gördüğünüz gibi burada istemediğimiz bazı servislerden mail gelmiş. Gördüğünüz gibi bu mail benim istemediğim bir mail. Sonra mail listemize tıkladıktan sonra sağ üstten 3 noktaya tıklamanız gerek. Pardon, tekrar geri geleyim. Evet, gördüğünüz gibi sağ üstte 3 nokta var şurada. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan pencerede yani ufak menüde buranın gönderilerini engelle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle gri bir ekran çıkıyor. Sonra arkadaşlar spam'a gidiyoruz. Bundan sonra buradan gelen mailler spam'a gelecek. Bu işlem arkadaşlar mailin iletilmesini engellemez. Yani mailin size gelmesini engellemez. Spam klasörüne düşmesini sağlar ve spam klasöründe de belli bir süre sonra bu mailler silinir. Sağ üstten 3 noktaya tıklayıp kişiyi engelle seçeneğine bastınız ve daha sonradan almak istediğiniz mail için tekrar sağ üstte basıp CoinList'in engellemesini kaldır diyorsunuz. Gördüğünüz gibi engelleme bu şekilde gerçekleşiyor ve iletiler spam klasörüne otomatikman taşınıyor. Spam klasörüne baktığınızda da görüyorsunuz. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.